Selamlar arkadaşlar. Söz verdiğimiz üzere ses bilgisiyle ilgili birkaç soru çözelim pekiştirmek açısından. Sonra ses bilgisini tamamen kapatalım. Sorularınız varsa özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız kısımlar olursa mutlaka dönünüz. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte ünlü türemesi yoktur? Ünlü türemesini söylemiştik. Neydi? Daracıkta var değil mi? Darcık demiyoruz. Daracık diyoruz. Yani oradaki A'nın türediğini görüyoruz. Örnekte olduğu gibi. Gülücük, cık cık eki buradaki örnekteki gibi mi acaba? Arkadaşlar bu örnek üzerinde hemen bilgi vereyim. Bu kelime biliyorsunuz küçültme eki nereye gelirdi? İsimlere gelir değil mi? Dar, darcık. Şimdi burada e, gülmek fiili var. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki cık cık ekinin e, fiile gelmiş olması söz konusu değil. Burada arkadaşlar kelimenin aslıyla bir ilgili bilgi vereyim. Gülmekten gülüştür bu kelimenin aslı aslında. Gülüşcüktür. E, sonra e, isme dönüşmüş. Yani oradaki türeme değil de ünsüz düşmesi olarak değerlendirebileceğimiz bir şey aslında. Yani burada bu durum söz konusu değil. Genceciye bakalım. Genç isim veya sıfat, isim soylu kelime. Cık cık iki almış, türemiş. Biricik de azıcık da bir örneği görmüş olduk. Ya dolayısıyla cevabımızın B olması gerekiyor. Diyor ki numaralandırılmış cümlelerin hangisi türetilirken ünlü kaybı yaşamış kelime bulunmaktadır? Hani size ünlü düşmesini anlatırken ne demiştim? Kimi ünlüler çekim eki şeklinde düşerler. İşte akıl aklı gibi. Kimi ünlüler birleşirken düşebilirler. Ne dedik? Kayıp kaybolmak gibi. Kimi ünlüler de yapım eki alırken düşerler. Devirmekten devrim gibi. İşte nasıl diyeyim? Ee, yumurtadan yumurtlamak, yumurtalamak örneğinde olduğu gibi. Şimdi buraya bakalım. Sizler benden önce şıklara baktınız elbet. A şıkkına bakıyoruz. Başka sesli loyu varsa onları da hatırlatmak istiyorum tabii ki. A şıkkında göremedim. B şıkkında yumuşama olduğunu görüyoruz. Al, e, algınlığı derken. C şıkkı, B şıkkında da göremedim. Solunum salgıları.
Düşünülmektedir. Bakın ünsüz benzeşmesi söz konusu. Evet, D şıkkında gördüm. Arkadaşlar şu kelimeye bakmanızı istiyorum. Ne demişti? Çevirmekten çevre. Kelimenin anlamı değişmiş mi? Değişmiş. Bakın yapım eki alırken düşmeye uğramış bir kelimeden D şıkkında bahsedebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki yukarıda numaralandırılmış e, pardon hangisinde bir sözcükte hem ünlü türemesi hem de ünlü düşmesi meydana gelmiştir? Yani ne olacak? Aynı kelimede yoğunlaşacağız. Hangilerinde bir sözcükte hem ünlü türemesi olacak, hani daracık gibi, işte biricik gibi, hem de ne olacak? Ünlü düşmesi olacak. Onlara bakacağız. Şimdi A şıkkına bakalım. Her gece yasta yumuşama var. Sarıyor. Çepe, çepe çevrede ne var? Pekiştirme kaynaklı ünlü türemesi var. Ünsüz düşmesi var mı bakalım? Evet, bakınız arkadaşlar, çepe çevir çevirmekten geliyor ya. Hem burada ünlü türemesi var hem de yani birinci cümlede ünlü düşmesini de görüyoruz. İkinci cümleye bakalım. Kayboluyor da ne var? Aynı zamanda arkadaşlar yumuşama söz konusu, düşme var ama bizden istediği türeme, ünlü türemesi ve düşme. Üçüncüye bakalım. Yapayalnız da. A türemiş mi? Yapayalnız demiyoruz. Türemiş. Yalnızda da düşme var mı? Yalın, yalınız yapım eki şeklinde. Demek ki bir ile üçün olduğu bir şık olacak arkadaşlar. C şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlelerin yük, hangisinin yükleminde ünlü daralması vardır? Ünlü daralması ile ilgili kural neydi kıymetli arkadaşlar? Yor ünlüyle, özellikle fiillerde e, ünlüyle biten kelimeye yor eki getirildiğinde kısmen de y ünlüsü, hani diye, niye, yiye de y ünlüsü de tabi var. Onu da gözden kaçırmayalım. E, hangisinde ünlü daralması vardır diyor. A'ya bakıyoruz. A'da sızıyordu diye bir örnek var. Ama kelimemiz neydi? A E ile bitecek. Sızmak. Olmadı. Başka bir örnek var mı? Yok. B şıkkına bakalım. Bakıyordu. Bakıyordu kelimesi de nasıl kıymetli arkadaşlar? Bakmak. A ile bitmemiş. Başka bir örnek var mı? Yok. C'ye bakalım. Her sabah erkenden kalkıp kasabaya gidiyorduk. Burada da var. Bakın gidiyorduk. Gitmek.
Yine ünsüzle bitmiş. Aynı zamanda oradaki ünlü yumuşamasını gördünüz mü arkadaşlar? Ünsüz yumuşamasını. Gitmek. D'ye bakalım. Ee, burada örnek var mı? Özlüyordum. Özlüyordum kelimesinin e, gövdesi ne? Özle. Gördünüz mü işte? A ile bitmiş, yor gelmiş. Daralma burada D şıkkında kıymetli arkadaşlar. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda diyor ki hangisinde ayraç içinde belirtilen ses olayı yoktur ifadesini kullanmış. Ünlü aşınmasını anlatmıştım. İki ünlü şey, birbirini yıpratırdı. Buraya geleli, buraya bakın buraya kelimesi nasıl oluşmuştu? Bu araya değil mi? Bu araya. Ee, buradaki söyleyişten dolayı A'nın ne yaptığını görüyoruz. Aşındığını görüyoruz. Burada var. Ee, ünlü kaybı aşağı mahallenin köşesinde kavşakta. Kavuşmaktan kavşak. Kavuşak yani. Kelimenin aslı bu. Yapım eki şeklinde ünlü kaybı, kaybı olmuş. Ünlü daralması diyor. Yor, yorumuz var. Bakalım ediyor. Burada yok. Etmek çünkü A ile bitmemiş ya. Ondan dolayı nedir arkadaşlar? Burada bir ünlü daralması yok diye farklı örneği. Cevap C o zaman. Ünlü değişimi var mı? Hani ben ve sende vardı. Banayı görüyorsunuz. Orada ünlü daralması. Ünlü türemesi A, E, A, E, I, İ'nin dün, e, çoğaldığını, türediğini hatırlıyoruz. Sapasağlam örneğine bakar mısınız? Sap sağlam demiyoruz da sapasağlam diyoruz. Yani bu örnekte de kıymetli arkadaşlar şunun türediğini görüyoruz. Altıncı sorumuz hemen. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda da ne diyor? Hangisinde ünlülerle ilgili herhangi bir ses olayına örnek gösterilemez. Bakın ünlülerle ilgili diyor arkadaşlar. Demek ki ünsüzle ilgili bir ses olayı varsa bizi pek çok ilgilendirmiyor. Tüm bunları doğum gününde sana vermek için almıştım diyor. Burada var mı? Evet, sana, sene. Ünlü değişim var değil mi kökte? B'de organik yumurta yemek için illa tavuk mu beslemek gerekir? Arkadaşlar beslemek, besilemek. Gördünüz mü? Yapım eki alarak düşme söz konusu. C'ye bakalım. Bu tarz soruları çözemiyorum. Çözemiyorum. Çözeme. Daralma var. Diye var. Daralma var. Arkadaşlar. Başka örnek. D'ye bakalım. Senin bu yaptığına düpedüz. Düpdüz demiyoruz, düpedüz diyoruz. Bakın orada da ünlü düşmesi var. Demek ki cevap Edirne'ymiş. Seyrelmiş. Seyrelmiş de bir durum var. Seyrekelmiş. Ünsüz düşmüş ama bize ne diyordu? Ünlü düşmesiyle ilgili e, Bir ses olayı vardır diyordu. Hemen yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuza arkadaşlar. E, ses olaylarının hangisine örnek gösterilebilir? İki cümlede. Hani son zamanlarda bu tarz sorular çok çıkıyor biliyorsunuz. Ne diyor? Ünlü düşmesi. İkisinde de ortak mı diyor. Bakalım şehrinde ünlü düşmesini gördüm. Aşağıda da var mı? Hemen zihnini gördüm. Demek ki şıklardan birisi bir olacak. Zaten A, C, D şıkları kaldı. bir iki. Ünlü değişimi var mıymış bakalım. Örneğimize bakalım. Ünlü değişimi yani yumuşama değil mi? Pardon. E, bana sana. Zaten birinci cümlede yok. Ünlü daralmasına bakalım. Ünlü daralması neydi? Yor. Kiralıyor. Evet orada var. Kiralamak. Aşağıda da var mı? Evet var bakınız. Diye. Hani demiştim ya Y'de e, kısmen de olsa birkaç kelime de yapar. Demek de demek ki bir üçmüş. Çünkü üçlü bir şık olmadığı için. Arkadaşlar sekizinci soru vaktimizi alacağı için geçiyorum. Yani birkaç soru daha fazla çözmek adına. dokuzuncu sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde hangisinde hem ünlü düşmesi hem de ünlü daralması meydana gelmiştir? Yine ne diyor arkadaşlar? Bir sözcükte meydana gelecek bu. Hem ünlü düşmesi hem de ünlü daralması. Ünlü daralmasını bulmak daha kolay ya. Yorlu bir kelime varsa ona bakalım. Bakın yor. Burada ünlü daralması var mı? Oynuyor var. Evet güzel. Ee, oyun kelimesinde de düşme var bakınız arkadaşlar. Demek ki burada bir kelime de hemen tespit ettik A şıkkında. Onuncu sorumuza bakalım son olarak arkadaşlar. Onuncu sorumuzu çözelim. Ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisi diğerlerinden farklı sebepten kaynaklı ünlü düşmesi? Hatırlıyor musunuz? Ünlü düşmesini anlatırken birkaç sebep olabilir demiştim. Çekim eki şeklinde, yapım eki şeklinde, birleşik kelimeler şeklinde oluşabilir. A'da sızılanmak var. Yapım eki değil mi? Sız, sız, sızdan sızılanmak. Yapım ekine dönüşürken bir düşme var. B'de benzemeye var bakın. Benizden benzemek. Yapım eki alarak düşmesi meydana gelmiş. C'de çevre var. Çevirmekten çevre. Buraya kadar bir sorun yok. Niye sararıp sararmak, sarı armak yine yapım eki şeklinde. Demek ki cevabımız Edirne'ymiş. Siz her konuda birbirinize hep destek olmalısınız ki başarıya ulaşabilirsiniz. Bakın biri birinize iki kelime birleşirken e, düşme meydana gelmiş arkadaşlar. E, diğerlerinden farklı yani yapım eki şeklinde oluşmasından farklı. Arkadaşlar e, Tabii çok soru çözme adına e, biraz uzattık sanki. Çok özür dilerim. E, hepinize başarılar diliyorum. Her türlü sorunuz için arkadaşlar özelden ulaşabilirsiniz.